Çocukluk hayalimi gerçekleştirmeye Japonya'ya gidiyorum. Siz de benimle birlikte geliyorsunuz. İlk olarak check-in işlemlerimizi yaptık. Bu uçuşumuzu Japonya'nın en büyük ve 5 yıldızlı hava yolu olan ANA ile gerçekleştiriyoruz. Beyblade X Dünya Şampiyonası için Tokyo'ya gidiyorum. Bavulumu teslim ettim ve 11 saat sonra görüşmek üzere vedalaştık. Daha yolculuk başlamadan ANA ekibi bana o sıcaklığı hissettirdi.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. O kadar tatlı insanlar ki şöyle özel bir kart yapmışlar. Gitmeden Tokyo'ya gitmiş oldum. <laughs> Vakit geldi, uçakta yerimizi aldık ama o da ne? Uçak içi güvenlik kurallarını Pokemon karakterleri anlatıyor. İnanılmaz tatlı. Uçak kalkar kalkmaz yemek servisi başladı. Tavuk ve balık seçeneği vardı. Ben tabii ki tavuk olanı seçtim. İnanılmaz lezzetliydi. Yemeğin üstüne bir de dondurma ikram ettiler. O da muhteşemdi. Tokyo'da yapacaklarımın planlarını aylar öncesinden hazırladım. Bu yolculuğun devamında neler yapacağımı sizlerle paylaşacağım. Uçuş boyunca bol bol film izledim. Neyi izleyeceğime karar vermem biraz uzun sürdü. Ve 11 saatin sonunda Tokyo'dayız. Japon misafirperverliğini her an hissettirdikleri için ANA ekibine buradan çok teşekkür ederim. Ekim'de Tokyo çok güzelmiş. Maceramın devamı için beni takip etmeyi unutmayın.